Çüş, bu saatte mi? Evet. Tamam. Hayda Linda ya. Uyandırdı beni de bu saatte. <laughs> Heh, tamam. Artık dışarı çıkabilirim hala. Anne. Arkadaşlar özür dilerim, orası yokmuş gibi. <laughs> Merak etme kanka, çok güzel olacaksın, çok güzel. Bak bak şöyle şöyle. Kanka çok güzel olacaksın. Evet kanka, vallahi çok güzel olacaksın. Kanka ben de hemen sana far paletlerinden bir tane şöyle çok güzel. Kanka merak etme, dünyanın en güzel kızı sen olacaksın. Aynen kanka. Merhaba. Ah, merhabalar. Hoş geldiniz. Manikür pedikür mü yoksa makyaj mı isterdiniz? Ee, ben biraz manikür pedikür alayım. Sonra da makyaja girerim. Tamamdır. Öncelikle isterseniz bir duşa falan girin. Tamam. Burada şeyler de varmış. Çok güzel. Of, buraya da getirttirdi beni ya. Öf, neymiş sürprizmiş. İçeri giremezmişim. Şaka gibi. Burada kaldım böyle mal gibi. Gireceğim ya. Sürprizi bozacağım işte. Aa! <gasps> Ya ben böyle istemiyordum ama ya. Ya o nereden çıktı şimdi? Ne yapacağım ben? Eh, merhabalar. Ee, beyefendi burası kadın yeri. Ben bir arkadaşıma bakacaktım. Ya Ege, sana sürpriz dememiş miydim? Git şimdi. Ya sıkıldım ama zaten ben seninle eş değilim ki. Benimle eş değil misin? Tabii ki benimlesin. Ne oluyor ya? Hayır, ben seninle eş falan değilim. Benim partnerim var zaten. Kim o? Yeni gelen kız tabii ki. Adını biliyor musun? Evet, Cookie. Hmm. Geldim. Heh, çok güzel kokuyorsunuz. Evet Cookie Hanım, şimdi manikür pedikürünüze başlayabiliriz. Öncelikle bakım için şuradaki şeylerden bir taneyi giyin. Tamam. Evet, tamamdır. Şapkanızı çıkardık. Evet, öncelikle maskelerinizle başlayalım. Şöyle bir maskemiz var, onu takalım. Şimdi beş dakika boyunca böyle beklemeniz gerekiyor. beş dakika sonra. Evet kanka, şahane gidiyor, şahane.
Hanımefendi. Siz bizim işimize karışmayın lütfen. Biz makyajın prolarıyız. Ne kadar abartı olmuş. Hiç doğal görünmüyor gerçekten. Neyse, evet hanımefendi, sizin süreniz doldu. Artık çıkartabilirsiniz. Teşekkürler. Evet, makyaja oturabilirsiniz artık. Hanımefendi, ne zaman işiniz bitecek? Bitti bile şekerim. Mükemmel oldum. Ağlamayın. Hadi kızlar. Ne yaptınız siz? Bunlar insanın dudağına ve yüzüne sürülen şeyler. Bana ne? <laughs> Makyajını yapamayacaksın. Makyaj yapmasam da yapsam da çok güzelimdir. Of, size kötülük yapalım derken bana kötülük yaptılar. Merak etmeyin, ben size yenilerini getiririm buraya. Çok sağ olun. Bunları, bunu yıkarız. Bu zaten artık kırılmış. Bir kenara koyalım bunları, kullanmayalım. Tamam, sonra yıkarsınız. Ben kendi makyajımı yaparım. Teşekkürler. Makyajını yapar. Tamam, bakayım. <gasps> İyi, bir öbür kızlara bak, bir de bana bak. Gerçekten aramızda çok büyük bir fark var. Teşekkürler. Çok güzel olmuşsunuz. Ay teşekkürler. Egeciğim nasıl olmuşum? Çok güzel, çok güzel. Ya partinin en güzeli ben olacağım. Benimle partner olur musun? Asla. Ay, yok olmayacağım. Asla mı? Yok, sadece olmayacağım. Öyle olsun Ege. Hadi gelin kızlar. Iy, o neydi? Neyse birazdan şeydi çıkar. Ben de sanki buradaymış gibi. Telefona bakıyor gibi. Teşekkürler tekrardan. <gasps> Çok güzel olmuşsun Cookie. Te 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 teşekkür ederim. Eve gider ve akşam olur. Ah şükür geldim. Ya bütün gün neredeydin? Ay biraz manikür pedikür yaptırdım. Neyse annemi sana zar zor idare ettirdim. Neden? Dershaneye gitti dedim. Hah iyi demişsin. Burada ışık şey kalmış. Hadi abi üstünü değiştir. Ay tamam. Oh mükemmel.
Ay çok tatlı oldum. Çok cool'um ben. <laughs> Bir de tacımı unutuyordum az kalsın. Evet, buradaydı. Heh. Çok tatlı. Tamam, bir de şunu alalım. Cüzdanda karta gerek yok. Birazcık nakit alsam. Tamam, nakit aldım. Bir de şunu çantaya koyarım. Tamam, hazırım ben. Abi ben hazırım. Oha, çok iyi olmuşsun. Teşekkürler, hadi gidelim. Hadi. Tamam. Tabii ki alttan gitmeyecektik. Aynen. Aa bak aklıma ne geldi? Ne geldi? Yerimize yastık koyalım sanki uyuyor gibi. Aynen, mükemmel. Koydum. Ben de koydum. Tamam, bir de mektup yazmayı da unutmayalım. Tableti yazacağım. Tableti açık bırakalım. Tamam. Koyalım buraya. Hadi.